Merhaba canlar. Şimdi konumuz hayat bilgisinden ikinci sınıfta dünyanın şekli ve hareketleri. Bu son konu. Bu arada bir önceki konumuzda da yönleri görmüştük hatırlıyorsanız. Kuzey, güney, doğu, batı, kuzeyle doğunun tam ortası kuzeydoğu, güneyle doğunun ortası güneydoğu, güneyle batının tam ortası güneybatı, kuzeyle batının tam ortası kuzeybatıydı. Evet, konumuz dünyanın şekli ve hareketleri. Evet, dünyamızı eski çağlarda düz bir tepsi, hatta öküzün başında bir tepsinin içinde olduğunu düşünüyordu insanlar. Ama daha sonradan ilk olarak Yunanlı bilgin Pisagor tarafından dünyanın küreye benzediği teorisi ortaya atıldı. Sonra da zamanla uzaydan çekilen fotoğraflarda bile dünyamızın küre şeklinde, hatta tam olarak tam şekli kutuplardan, kuzey kutbundan ve güney kutbundan basık ve ortadan, ekvatordan şişkince, yani topun üstünden bastırdığını düşünün, altından bastırdığınızı düşünün. Tam olarak şekli geoid şeklindedir. Evet, bakın bu arada da Türkiye tam olarak nerede? Buradan bakalım. Evet, şurada. Kuzey yarımkürede kalıyor. Evet, şimdi gelelim dünyamızın hareketlerine. Dünya kendi etrafında dönerken gece ve gündüz oluşuyor. Bu süre tam 24 saattir. Bir gün 24 saattir. Bu hareket sırasında bir kısım tam güneşi alır, bir kısım da güneşi almaz. Güneşi alan yerlerde o anda gündüz yaşanırken görmeyen taraflarda gece yaşanmaktadır. Bir gün sırasında tam 24 saat süresince sürüyor. Bir kısmı güneşi alıyor gündüz, diğer taraf almıyor gece. Bu arada dünyanın hareketi tam saatin ters yönündedir. Saat yönünün tersi şeklindedir dünyanın kendi etrafındaki hareketi. Bakın, saat yönünün ters. Saat yönü böyle. Dünyanın hareketi ise tam saat yönünün tersi şeklindedir. Ve tam 24 saat sürmektedir. Evet, şimdi bu arada Türkiye'nin yeri, tekrar şuradan bakalım. İşte bakın burası. Burası Akdeniz, Karadeniz, Ege Denizi. Türkiye dikdörtgene benziyor. Minik burada. Dünya kocaman tabii düşününce. Evet. Diğer hareketi ise dünyamız güneşin etrafında dönmektedir. Bu sırada da tam 4 tane mevsim meydana gelir. Yaz, sonbahar, kış, ilkbahar.
Evet, bakın dünyamız güneşin etrafında dönerken böyle istediği gibi bir buraya bir buraya gitmiyor. Bakın belli bir yolu takip ediyor. Bu yolda tam olarak yumurtaya benziyor. Elips şeklinde. Elips şeklinde. Bu yolun adına yörünge, dünyamızın yörüngesi adı veriliyor. Bakın güneş burada, dünyamız yörüngesinde. Dünya gibi diğer gezegenler de kendilerine ait yörüngelerde, güneşin etrafında çeşitli yörüngelerde dönmekteler. Evet, bakın yine saatin tam tersi yönünde görüyorsunuz bu hareket. Bu da ikinci hareketiydi. İlk hareket kendi ekseni etrafında, ikinci hareket güneşin etrafında dönmektedir. Bu da tam bir yıl sürmektedir. Yani 365 gün 6 saattir. Bu sırada da tekrar güneşe biraz daha yakın olduğu zamanlarda yaz, daha uzak olduğu zamanlarda kış ve sonbahar gelmektedir. İlkbahar ve yaz da güneşe biraz daha yakın olduğu zamanlarda oluşmaktadır. 4 tane farklı mevsim. Mevsimlerin de özelliklerini biliyorsunuz. Kimi mevsimlerde mesela çok soğuk oluyor değil mi kışın? Ama ilkbaharda daha ılık oluyor ve çiçekleniyor ağaçlar. Yazınsa ne oluyor? Çok sıcak oluyor ve meyveler, bazı meyveler değil mi yazın yetişiyor. Bazı meyveler ve sebzelerse kışın yetişmektedir. Sonbaharda da biliyorsunuz yapraklar sararıyor. Evet, her mevsimde de üçer tane ay var değil mi? Mesela yaz mevsiminin aylarını düşündüğünüzde Haziran, Temmuz, Ağustos. Mesela Eylül, Ekim, Kasım sonbahar. Aralık, Ocak, Şubat kış. Mart, Nisan, Mayıs ilkbahar mevsim ayları. Evet, bu konuda da öğreneceğimiz bunlar. Hoşça kalın.